Herkese iyi günden merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival, Survival sezon ikinin on üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız ki en sonki bölümde antik şehir yağmasına çıktıydık. Onun dışında bu bölümde ne yapacağız? Zaten görmüşsünüzdür. Mob spawner, aynı X P şey yapacağız zaten. X P farmı. Bu arada deminki özellik, benim bir tane altın elma yedim. Şunları değil. Ekstra bir tane daha altın elma bulduydum. Şu şeylerin içinden. Onlardan bir tanesini yedim işte. Ben bunlardaki eşyaların işte çoğunu aldım. Onun dışında yavaştan başlayalım. Zaten bizim eski taktiği yapacağız. Geçen seride yaptığımız taktiği biliyorsunuz ki. Yavaştan başlayalım. Zaten bunun kanalda videosu var. İzlemek isteyen izleyebilir o videoyu da. Onun dışında bu, bu bölümde de benim işte arkadaşım yok. Onun işte çalışıyor normalde o işte. Arkadaşlar normalde işte. O yüzden bu videoya gelmedi. Akşam bir tane daha video çekeceğiz. Yani inşallah çekebilirsek. O videoya gelir. Büyük ihtimal. Bu arada şuraları ışıklandırmamız gerek ki. Hatta benim bu arada Night Vision var zaten, fark etmişsinizdir. Şuraları biraz aydınlatalım. Buradaki mob do... Aa, elmas varmış burada. Ha, burada envanterde de elmas var, fark etmişsinizdir zaten. Burada bakın. Bunları da ben şeyi ararken işte bu mob spawnları ararken buralarda buldum. Ama bunu kaçırmışım meğersem. Neyse. Burada burada skull şeyi var işte. Bunlardan var bir sürü. Zaten eksi otuz kırklardayız. Tamam, buraları ışıklandırmamız bu kadar yeter. İnelim aşağı taraflara. Şimdi şurayı şöyle kapatacağız. Komple kapatacağız burayı. Açık falan varsa zaten sırf kapatacağız. Buraya ben aşağıya doğru bir merdiven zaten hattı çekeceğim gene. Ya da su şeyi yaparım. Hiç belli olmaz. Burada iskelet spawnları zaten biliyorsunuz ki aynısını zombi içinde yapabilirsiniz. Yani zombi spawner varsa elinizde yapabilirsiniz. Zaten yakında büyü işlerinde gelişmeye başlayacağız. Bir dahaki bölüm büyük ihtimal Nether'a gideriz. Bazı otomatik farmlar için kuars falan lazım olacak zaten. Onun dışında bu bölüm biraz, ama bu seri biraz bayağı haldır haldır gidiyor. Yani her şeyi yapmaya çalışıyoruz şu an. Ama işte zamanımız biraz denk olmadığı için arkadaşımla işte arada bir video çekemiyoruz onunla. Zaten bu videoda tek çekerdim normalde ben zaten. Nedense zaten iki kişinin yapacağı bir şey yok şu an burada. Ben bu videoyu hemen çekelim. Akşama doğru az, birazdan da hazırlarım işte bir yarım saatte bu videoyu. Sonra işte akşama doğru da bu video hazır olur işte. Büyük ihtimal altı gibi gelir zaten bu videoda. Şu an hiç planımda bir şey yok. O yüzden onu da belirteyim.
Akşam video kaçta gelir onu da belirtme, belirtmek isterim. Vallahi akşam yedide falan, yedi buçukta anca gelir o video. Kaçta geleceğini hiç bilmiyorum eve. Belki gelince bile zaten video çekemeyebiliriz yorgunluğundan kaynaklı işte. Ama yarın gelir büyük ihtimal. Şöyle. Zaten bilenler biliyor bu farmları zaten ben çoğunlukla geçen serilerde yapmıştım. İskelettir, zombi spawner'ıdır. Ayrıca bir de balık farm yaparım belki. Zamanım kalırsa. Ya da bir dahaki bölüm yaparım. Belli olmaz onlara. Bu arada daha kaçıncı? on üçüncü bölümden bunları yaptık. Bakalım bu seri nasıl ilerleyecek? Bunu merak ediyorum ben en çok. Ne atabiliriz? Şeker atalım. Bortlar lazım. Nether için. Netherite falan avını çıkacağız biliyorsunuz ki. Aşağı doğru on bloktu. Onu hatırlıyorum, evet, tamam. Aşağı doğru on blok ineceğiz zaten. Biliyorsunuz her şeyi. Şuradaki taşları da toplayalım. Her şeye bakın dört dört olacak. Çünkü mobların doğma olasılığı dört dört gidiyor yani. Buralar dört dört şey olacak. Şuradan aşağı iki blok. Onun dışında zaten videoları seviyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açarak bu desteği gösterebilirsiniz bana. Desteklerinizi gösterebilirsiniz. Bu arada iki yüz otuz abone olmuşuz zaten. Hatta iki yüz yirmi dokuz bu video çekildiğinde. Şöyle söyleyeyim zaten, öyle söyleyeyim. Bu arada zaten haftaya da karneler dağıtılacak. Büyük ihtimal zaten şöyle söyleyeyim, haftaya değil de ondan sonraki hafta yani. Sömestr tatilinde çok güzel videolar çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Zaman buldukça. Proje ödevleri falan verildi. Onun benim çok saçma sapan bir şey verildi de. Hmm. Bakalım kaç tane elmas çıkacak. Bunu biliyorsunuz ki Servet üç var. Burada da vardı değil mi? Ha yok. Bakalım yirmi elmas. Ker. Küsakünün küseker diyelim. Neyse. İşte dediğim gibi bana bildiğin araba yap dediler. Bildiğimiz araba. Uzaktan kumanda araba yap dediler şeyde. Neydi onun adı? Projede. Yani büyük ihtimal bir hafta onunla uğraşırım işte. E, biraz yeni video gelir de böyle kısa videolar gelir genel olarak. Ama gelir mi gelir yani video. Öyle söyleyeyim. Elimden geldiğince zaten arabayı hızlı bitirmeye çalışacağım. Videolardan kaynaklı aksamasın diye. Bir de ben şu envanteri boşaltsam daha iyi olacak benim için.
Tamamdır. Şu yosunlu kırık taşları seviyorum ben. Bayağı kullanıyorum bunları ben de bu ilklerimde falan. Vallahi çok kullanıyorum. O kadar ev yaptık, bir tane yerde kullanmadık da benim kazmayı bayağı yedim ben. Neyse sorun değil ya. Şunu kırsaydım bayağı çok kızardım kendimi şu an. Şöyle. Bu arada açıklama yani yorumlara, pardon <laughs> açıklama kısmı dedim. Yorumlara takdir mi alıyorsunuz, teşekkür mü alıyorsunuz? Bunu da yazabilirsiniz. Bana sorarsanız benimki büyük ihtimal takdir geliyor bu sefer. Vallahi hiç anlamadım. Ben bu yıl zaten bayağı derslerle uğraşmak istemiyordum. Yani sırf geçim kafasına dedim, gittim takdir alıyorum. Garip bir şekilde. Yani inşallah takdir alıyorum. Onun dışında bakalım. Şöyle bakalım. Bu arada bu yılki hedefim şöyle söyleyeyim. Bu yıl sonuna kadar bin abone düşünüyorum ben yani. Tabii sizin destekleriniz gerek bunun için de. Bu yıl sonuna kadar bin abone inşallah oluruz. Ki olacağımızı düşünüyorum çünkü dört ayda iki yüz, iki yüz aboneye ulaştık. Zaten bu yüzden de sizlere çok teşekkür ederim. Şu zaten Pocket Edition'da adam akıllı bir video çeken yok. Yani çeken var da. Bu tür yani survival videosunu baya baya uzatan yok. Biz de böylece bu içeriği üreten, yani bu sürümde bu içeriği üreten nadir kanallardan biri oluyoruz. Belki vardır, ben bilmiyorumdur. Onu da belirteyim. İlk önce suları akıtalım. Bu arada son zamanlarda bir yorum kıtlığı var. Anlamadım ki kanalda. Videolara hiç yorum gelmez oldu adam akıllı. Bir köşe oradan. Bir şey söyleyeyim, bu eksi elli dörtteymiş. Aşağı doğru blok kalmamış ki. Hadi. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Nasıl yapacağız? Bir taktik uygulamamız gerek. Buldum. Şuraya doğru şey yapacağım. Buradan işte böyle gidecek. Oradan sonra da bir şekil bir şey yapacağım. Şurayı kapatalım. Buraya da işimiz kalmadı.
Yani inşallah videoları severek izliyorsunuzdur. Zaten benim en çok isteğim de bu. Birilerinin gününü güzelleştirmek. Şuradan da şuradan da şöyle aşağı doğru iki blok daha kazalım. Buradan da böyle götürelim bunları. Öyle yani mantığını onu yapmayı düşünüyorum şu anlık. Şuradan desek nereye kadar geliyor? Buraya kadar. Buradan da buradan böyle giderler. Bu da son blok olması lazım. Aynen bu son. Bundan sonra gelmez. Şuraya huni atalım. Huni. Bir de sandığı ver. Bedrock'a yakın olduğundan dolayı böyle bir taktik uygulamayı düşündüm. Çünkü eğer türlü farklı bir şey yapma olasılığımız yok. Bayağı alt kısımlarda yer almış bu. Anlamadığım bir nedenden dolayı. Spawner. Şuraları hemen kıralım bir. Burada bir de bunun burası dağ bir daha. Of, ben buradan bakalım nasıl çıkacağım. Bir yolunu bulacağız yani. Yapacak çare yok. Su asansörü yaparım olmadı. Eski usul ya da yeni usul. Yeni usul dediğime bakmayın. bir on üç usulü. Tamamdır. Şu anlık bu kısımlar bitti. Şöyle. Şuraya ekstra sandık atalım. Lazım olur. Tamamdır. Bize bir de basamak gerek varmış. Tamamdır. Buraya gelecekler. Buradan işte biz bunları çatır çutur keseceğiz. Aha. Bu kadar farm. Normalde planımda bu yoktu. Bunlar bu farm yaratıkların, mobların yani canları düşürmeyecek. Yani biraz sıkıntılı bir farm şu an bu. Tamamdır. Böyle oldu. Yani biraz kötü farm şu an. Hatta baya kötü. Çünkü buraya farm moblar gelemeyecek. Hani burada sıkışamayacak. Nasıl yapabiliriz ki? Hmm. Şuradan şey yapalım bak. Her şeyin bir çaresi vardır.
Bakın bunlar buraya akıntıyla geldikleri için burada kalabilirler belki. Deneyelim mi farm bakalım, çalıştıralım. Olmadı kapatırız farmı. Oh, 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 oh. Bakalım. Vursak. Şuradan vursak tamam, bir sıkıntı yok. Tamamdır. Ve farmımız takır takır çalışıyor. Böylece ok da kasabileceğiz. Yay da kasabileceğiz bir yandan. Yani bu taktiği hiç denememiştim. İyi oldu, hem çalışıyormuş, onu öğrendik. Buradan hem deliler gibi okumuz da olacak böylece. Şu yatağı da şuraya koyalım. Hatta biraz daha alanı büyütelim biz. Redstone çıktı. Redstone lazım olur. Bak bunları toplayalım. İleride zaten biliyorsunuz ki bayağı büyük farmlara girişeceğiz. Doğup doğup gelecekler işte. Şurayı kapatalım. Bu arada benim servet kazma gitti bayağı. Yani nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum şu an. Şu sandıkları da şöyle atalım. Hatta şöyle değil de <clears throat> şunları şöyle koyalım.
Yani olduğu kadar diyelim. Burada yavaş yavaş kasılırız biz işte. Şunları şöyle ayarlayayım ha. O zaman yavaştan ben de şey yapayım. Şuradan giriş çıkışları yapalım. Ama onun için ekstra bir tane kazma yapacağım. Çünkü bu servet kazmamı yemek istemiyorum. Bu arada yanlış yerden yaptık. Tamamdır. Şuraya şunu ve su. Tamamdır. Buradan işte bayağı gideceğiz. Ta o yukarılara kadar. Buradan da aynı şekilde yukarı çıkmalık. Nedir onun adı o işte merdivenden yapacağız. Hatta şuraları benim bir şey yapmam gerek. Neydi onun adı? Bak unuttum. Tabela. Şuralara tabela. Tamamdır. Şuraya da şöyle yazalım işte. İskelet farmı diye yazalım yani. Bir tanesi boş gitmesin. Şurayı şöyle yapabiliriz bak. Bunlar biz buraya geleceğin ne de bu olmuyor. Burası böyle kalacak işte. Şuradan gene oklar alayım ben. Tamamdır. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Ben buraları işte bölüm dışında şuralara kadar çıkartırım. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.